Seni seviyorum çünkü, seni seviyorum çünkü, seni seviyorum çünkü. Ah ben çok güzelim, ben çok zekiyim, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben böyleyim. Olay bu. Kabul ediyorum ve kendimi böyle onaylıyorum. Böyle olursa böyle, böyle olursa böyle, böyle olursa böyle. Affedin, kendinizi affedin. Korku düşüncelerinden uzak durun. Kendinizi övün ve kendinize destek olun. Çık aynanın karşısına, eleştir, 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 giydir, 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 giydir. Olsun kız hali, seni bu halinle de kabul ediyorum ve seviyorum. Alınmadan, üzülmeden, gocunmadan, aşağı çekilmeden teflon tava nasıl olursun? Merhaba, ben Hale Caneroğlu. Sen Değiş Dünyan Değişsin'e hoş geldin. Geçen hafta eleştiri konusunu inceledik. İki bölüm sürdü. Ne yaptık? Birinci bölümde eleştiri nedir ve biz neden eleştiri karşısında yıkılıyoruz? Bunu inceledik. İkinci bölümde de eleştiriyle nasıl baş ederiz? Bunları konuştuk. Ama eleştiri konusu bununla bitmedi. Çünkü ne dedik? Eleştiri karşısında dağılıyor olmanın altında çok büyük bir sebep yatıyordu. Onay bağımlılığı ve kendini yeterince sevmemek, kendini yeterince onaylamamış olmak ve bunu karşıdan almak. En önemli şey teflon tava olacaksın. Eleştiriyi dağ gibi karşılayabilmek için teflon tava olman gerekiyor. Yani teflon tava nedir? İşte üzerine yapışır ve gider. Şimdi bu bölümde nasıl teflon tava oluruz? Bunu konuşacağız. Yani nasıl kendini sevebilirsin? Nasıl dayanıklı bir şekilde o negatif eleştiriyi, o negatif seninle ilgili söylenmiş olumsuz ve negatif fikri, düşünceyi alıp alınmadan, üzülmeden, gocunmadan, aşağı çekilmeden, kendini değersiz hissetmeden, özgüvenini yitirmeden nasıl o bilgiyi alıp dönüştürüp tekrar hüp diye üzerinden atarsın? Bunun için ne yapman gerek? Teflon tava nasıl olursun? Bu bölümde bunu konuşacağız. Olay kendini sevmek dedik ya, kendini sevme yöntemlerini anlattık. Yine Louise Hay'in çok basit bir egzersizi var. Bir kere bir ay boyunca tesbihin varsa şahane veya hani say, ay aklıma gelmedi, sayaç vardır ya, böyle basarsın. Ben de var evde. iki yüze kadar sayman gerekiyor her gün. Şunu söylemeni istiyorum. Kendime olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Kendime olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Bir ay boyunca günde iki yüz üç yüz kez bunu söylemeni istiyorum. Tesbihle iki kere çek, iki yüz yapıyor. Yapabiliyorsan üç yüz yap. Yürüyüş yaparken yap, temizlik yaparken yap, bir yere giderken yap. İçinden söyle, kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Olduğum gibi derken negatif yanlarını da düşün. Bir ay boyunca bir kere bunu yap. Bu sana çok iyi gelecek. Gerçekten bir değişim hissedeceksin. Genişleyeceksin ve olduğun gibi kabul edeceksin. Her yanınla barışmaya başlayacaksın. Barıştıkça da değişmesi gereken yanların değişmeye başlayacak. Sonra bir kağıdın tepesine kendimi seviyorum çünkü yaz. Kendimi seviyorum çünkü virgül Ve altını doldurmaya başla. Her gün bir şey yaz. O gün yaşadığın bir şey olabilir. Genelde yaptığın bir şey olabilir. Kendini neden sevdiğinle ilgili mutlaka bir şeyler bul. Bunlar senin kendini sevmenle ilgili olan sorununu halledecek ve sana çok iyi gelecek. Yapabiliyorsan çok iyi bir arkadaşın veya eşin veya kardeşin. Oturun karşılıklı, tutun ellerinizle, gözlerinizi kapayın, sana güveniyorum, teşekkür ederim deyin. Üç kere nefes alıp verin, rahatlayın. Ondan sonra karşılıklı birbirinize saymaya başlayın. Kendimi seviyorum çünkü, kendimi seviyorum çünkü. Önce biriniz yapın, bitirsin, sonra öteki yapsın. Eğer bunu paylaşacağın, yapabileceğin bir partnerin ya da eşin yoksa aynaya karşı da yapabilirsin. Çok etkili olur. Seni seviyorum çünkü, seni seviyorum çünkü, seni seviyorum çünkü. Sana söz veriyorum. Bir şeyler bir iki ay içinde değişecek. Önce kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve onaylıyorum. Bir ay boyunca günde iki yüz üç yüz kez söyleyeceksin. Sonra aynaya karşı kendimi seviyorum çünkü veya bir eşle birlikte karşılıklı bunu yapacaksın. Bu egzersizler gerçekten öz sevgine inanılmaz faydalı olacak. Bir başka önerim, senin için bir meditasyon kaydettim. Yine Louise Hay'in sevgi reçetesi. Konu kendini sevmek olunca kadının zaten mottosu bu. Kendini sev, hayatını iyileştir. O yüzden yani böyle bir bölümde Louise Hay'den bahsetmemek mümkün değil. Kendini sev, hayatını iyileştir zaten mottosu. Senin için onun yazdığı Sevgi Reçetesi isimli bir meditasyonu okudum. Kaydettim. Meditasyon bölümünde bakabilirsin. Müthiş bir meditasyon. Genel hayatının bütün alanında kendini sevmen ve iyileştirmen için okunmuş bir metin. Gözlerini kapa. Orada talimatlar veriyor olacağım. Lütfen onlara uy. Dinleyebildiğin kadar çok dinle bunu. Etkisini göreceksin. Günde bir kez dinle. En güzeli tabii ki gözlerin kapalı, rahatça yattığın ve rahatsız edilmediğin bir yerde dinlemek. Ama arabada giderken sesini açıp hoparlörden de dinleyebilirsin trafikte. Bir daha açar dinlersin. Onlar zaten zamanla senin bilinçaltına kaydolacak. Ben söylerken orada sen de yavaşça benimle tekrar edebilirsin sürekli. Onlar sana çok iyi gelecek. Bunlar telkinler. Eminim kendini sevme konusunda sana mutlaka pozitif ve olumlu etki sağlayacak. Ama ne diyorum? Yine iş dönüp dolaşıyor, kara kutu kayıtlarını keşfetmeye geliyor. Sadece bunları yapmakla olmaz arkadaşım. Kendini niye sevmiyorsun? Niye öz değerin yok? O kara kutu kayıtlarını keşfedip onları da dönüştüreceksin. Bunlar sadece merhem, ilaç. Sana merhem ve ilacı veriyorum ama asıl öbür tarafta bir ameliyat yapman gerekiyor. Ameliyat yapıyorsun, dikişi dikiyorsun. Bunlar o dikiş yerini iyileştirmek için merhemler. Kara kutu kayıtlarını keşfet, iyileştir. Sonra bu sana verdiğim iki egzersizle uğraş. Gerçekten bir şeylerin değiştiğini göreceksin. Peki kendini sevmek nasıl olabilir? Aslında kendini sevmek ne demek? Önce bunu konuşmamız lazım. Ben bunu bütün eğitimlerimde, atölyelerimde veya yaptığım konuşmalarda soruyorum. Gerçekten kendini sevmek ne demek? Kendini sevmek demek, kendini beğenmek demek değil. Bak karıştırma. Ah ben çok güzelim, ben çok zekiyim, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben böyleyim. Hayır, bu kendini beğenmek. Bu kendini beğenmişlik. Kendini olduğun gibi sevmek. Abi İşte benim arıza yanlarım var. Ben kontrolcüyüm. Ben bazı fikirler karşısında çok inatçı olup meselenin öteki yanını görmeyi reddedebiliyorum. Ben esnemekte zorlanıyorum. Bunları söyleyebilir, kendini bu yanlarınla sevebilmek. Yani sivri yanlarınla, kaka yanlarınla, insanları üzen yanlarınla, dönüştürüp değiştirmen gereken olumsuz yanlarınla olduğun gibi kabul edip sevebilmek. Kendini sevmek demek, tüm yanlarını olduğu gibi görebilmek ve onu kabul edebilmek ve bunlarla onaylayıp sevebilmek demek. Sevginin en büyük öğretilerinden birisi heal your life, yani hayatını iyileştir öğretisi. Louis Hay, biliyorsun Neden Hasta Oluruz bölümünde Louis Hay'in hikayesini çok detaylı anlattım. Ve sevgi deyince müthiştir. Ben Heal Your Life eğitimlerini niye çok seviyorum? Çünkü çok şefkatli. Sana seninle ilgili arızaları ve yüzleşmen gereken zor şeyleri sevgiyle ve şefkatle yüzleştirir. Bana çok hitap eden, benim tarzımla çok uyumlu bir şey. Burada da ne diyorum? Bizim kanalda yargılama yok. Her şeyi sevgiyle ve şefkatle yapıyoruz. Daha geçen gün ne oldu ya? Dün dün bir şey oldu. Kendimle ilgili bir şey fark ettim geçmişle ilgili. Şöyle yaparken yakaladım. Ay canım benim ya, kıyamam dedim. Canım benim, kıyamam sana. Böyle yaptım kendi kendime. O kadar hoşuma gitti ki. Yani geçmişte yaptığım, üzüldüğüm, zorlandığım bir an geldi aklıma. Niye yaptığımı da biliyorum. Olumsuz şeyler ve ay kıyamam sana. Kendi kendime şefkat verirken gördüm kendimi. Olay bu. Bu noktaya gelebiliyor olmamız lazım. Bunun için de Heal Your Life öğretisinin kendinizi sevme yöntemleri var burada. Şöyle bir kağıt. Sana birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi ne diyor? Konumuzla alakalı birebir işte. Eleştiriyi durdur diyor. Eleştirinin sana faydası yok. Kendini eleştirmeyi durdur diyor. Çünkü eleştirirken bir yargı koyuyorsun. O yargıya koydukça sen de kendi kendine buna inanmaya başlıyorsun. Eleştirmek yerine olduğu gibi kabul et ve o haliyle onayla. Ondan sonra zaten iyileştirmeye başlayacaksın ama sürekli eleştirir, sürekli kızarsan orası böyle negatif beslenir ve takılırsın ve iyice içinde boğulursun. Tam böyleyim arkadaş, bitti. Kabul ediyorum ve kendimi böyle onaylıyorum. Evet, ben böyleyim. Kabul ediyorum, böyle onaylıyorum, böyle seviyorum ama bunu değiştireceğim. O zaman zaten değişim başlayacak. İkincisi çok önemli bence. Affedin. Kendinizi affedin. Geçmişi bırakın. Geçmişte bazı hatalar yapmış olabilirsiniz. Sonuçta o dönemde en iyi bildiğiniz şey oydu. Belki kendinizi savunmak için öyle düşündünüz, öyle yaptınız. Ve elinizden gelen en iyisi oydu veya bir takım şeyleri göremediniz. Ama önemli değil. Affedin. Geçmişi salın. Oradaki o öfkeye tutunmayın. Bunlar kendinizi sevmenize engel. Çünkü kendinizi suçladıkça kendinize kızacaksınız ve bunlar da kendinizi sevmenize engel. Kendimi affediyorum. Bunları yapmam normal. Kendime olan öfkemi serbest bırakıyorum. Yüce Allah zaten affedici. O affediyorsa sen kendini niye affetmiyorsun ya? Evet, oh be! <laughs> Söylemem gereken buydu. Sen nasıl kendini affedemezsin? Haşa! Tabii ki affedeceksin. Yeter ki anla, payına düşeni gör ve bir daha yapma. Kendinizi korkutmayın. Korku düşüncelerinden uzak durun.
Böyle olursa böyle, böyle olursa böyle, böyle olursa böyle. Özellikle şimdi şu Covid on dokuzla boğuştuğumuz bir dönemdeyiz. İnşallah bunu şimdi iki üç yıl sonra izliyorsundur ve bu iş bitmiştir. Şu aralar ne kadar çok insan kendini korkuyla, ooo, korku odaklı yaşıyor herkes. Paranoyak olmuş durumda. Bunlar kendinizi sevmenize engel ve bunlar negatif düşünce üretiyor burada. Hayır, bunlar benim düşüncelerim değil, bunları ışığa gönderiyorum deyin. Gönder gitsin, yallah. Korkumu olduğu gibi kabul ediyorum ve sevgiye dönüştürüyorum. Korkuya odaklanmayın. Hemen seni mutlu edecek başka bir şey düşün. Sağlıklıyım, bağışıklık sistemim çok güçlü. Bu süreci nefis atlatacağım. Biz ailece burada böyle yapıyoruz. Biz mesela korkuya, koronayı kapmaya odaklanmadık. Biz gerçekten psikopat gibi neye odaklandık biliyor musun? Bağışıklık sistemimizi nasıl güçlü tutarız? Biz bu süreçten nasıl en sağlıklı çıkarız? O yüzden ben kilo verdim, acayip iyi bir forma girdim, eşim kilo verdi, nasıl sağlıklı besleniyoruz ve maşallah çok uzun zamandır hiç bu kadar kendimizi enerjik ve dinç hissetmemiştik. Çünkü biz korkuya, negatife yani soruna odaklanmadık. Biz çözüme odaklandık. Lütfen sen de böyle yap. Kendinizi övün ve kendinize destek olun. Kendini eleştirmek çok kolay. Kendini övmek zor bir şey ha. Söyleyeyim bak, dene. Sana birazdan müthiş bir egzersiz vereceğim kendini övmek konusunda da. Kendini öv, bunu böyle yaptım, aferin bana. Bunu şöyle yaptım, aferin bana. Senin için bu bölümü hazırlarken şu bu kağıdı okudum, kendini öv. Aa dedim, ben uzun zamandır kendimi övmüyorum. Aa dün gece bir başladım. Aferin bana. İşte bir buçuk ay oldu. YouTube kanalımı sonunda açtım ve çok iyi gidiyor. Çok teşekkür ediyorum sana. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir şey yaptım, çok hoşuma gitti. Aa bir baktım ben kendimi övmeyi unutmuşum. Kendini öv ve kendine iyi davran. Çok önemli. Bedenine iyi bak. Spor yap, egzersiz yap. Eğer bedenine iyi bakmıyorsan ve bedenin şu an iyi durumda değilse bil ki kendini yeterince sevmiyorsun. Kendini seven kişi bedenine iyi bakar. Hobidi gırtlak yemez. Formda kalır. Sağlıklı yiyecekler yer. O hobidi gırtlak yiyorsan orada gerçekten duygusal anlamda anlattım bunu biliyorsun. Evde yeme krizlerinin son bölümünde burada duygusal açlığı anlatıyorum. Eğer hobidi gırtlak yiyorsan ve bedenine iyi bakmıyorsan bil ki burada duygusal açlığın var ve kendini sevmekle ilgili ciddi bir sorunun var. O zaman oradaki yarayı iyileştirmek ve oraya bakmak mutlaka gerekli. Kara kutunda ne var ki sana bunu yaptırtıyor? Yine yargılamıyoruz. Sadece anlamaya çalışıyoruz. Bu çok güzel ya. Ayna çalışması. Louise Hay'in ayna çalışması çok etkili, müthiş bir çalışmadır. Bak bana iyi bir fikir oldu. Bir bölüm sana detaylı bir biçimde buradan ayna çalışmasını anlatayım ve aynayı yaptırtayım. Kendini illa eleştirmek istiyorsun. Kendine kızgın mısın? Çık aynanın karşısına. Eleştir, eleştir, eleştir. Giydir, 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 giydir. Sonra de ki bu halinle de seni kabul ediyorum ve seviyorum. Ben öyle yapıyorum. Çünkü bazen tutamıyorum abi, eleştirmem gerekiyor kendimi. Çok kızıyorum kendime. Bir şey yapıyorum ya da bir şey oluyor. Aynanın karşısına geçiyorum, giydiriyorum, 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 giydiriyorum. Olsun kız hale, seni bu halinle de kabul ediyorum ve seviyorum. Nasıl rahatlıyorum biliyor musun? Aynısını sana da öneriyorum. Ya da başkasına kızdın, aynanın karşısında geçir, öfkeni at, rahatla. Ama iş burada tabii kendinle ilgili. Konumuz kendini sevmekle alakalı olduğu için kendine olan öfkeni ve kendine olan eleştirileri aynada sal gitsin. Sonra da de ki seni aynen böyle seviyorum ve kabul ediyorum.
Ve çok güzel sonuncu bir önerisi var. Eğlenin ya. Eğlenin. Her şeyin tadını çıkarın. Şimdi şükretmek, şükretmek çok önemli diyoruz ama başka bir şey daha var. Anın tadını çıkarmak. Eğlenmek. Yaptığın her şeyin tadını çıkar. Bir bardak çay mı içiyorsun? O an onun tadını çıkar. Arkadaşınla ufak bir sohbet mi yapıyorsun? Onun tadını çıkar. Eğlen, eğlenmeye bak. sekiz saat uyuyorsan geriye kalıyor on altı saat. on altı saatin kaç dakikası eğleniyorsun? Bunun seçimini lütfen sen yap. Sen yapabilirsin. Louise Hay'in Heal Your Life'ın kendini sevme yöntemleri ve önerileri bunlar. Ben bunları çok değerli bilgiler olarak buluyorum. O yüzden seninle paylaşmak istedim. Senin için hazırlarken şöyle bir okumak inan bana da iyi geldi. Şöyle bir tazelendim. Çok da ihtiyacım varmış herhalde. Özellikle de kendinizi övün bölümü müthiş geldi. Unutmamak gerekiyor, hatırlamak gerekiyor. Bak, kişisel gelişim böyle bir şey. Sana bir şey vermeye çalışırken ben de sürekli tazeleniyorum, ben de öğreniyorum. Sana bu yüzden teşekkür ediyorum. Bak ne diyorum yine, kara kutu kayıtlarını keşfetmen gerekiyor. Dışlanma korkun nereden geliyor? Reddedilme korkun nereden geliyor? Reddedilme korkun, dışlanma korkun, sevilmeme korkunu bulduğun an, bu kaydı dönüştürüp temizlediğin an teflon tavaya dönersin. Çünkü o zaman gelen olumsuz eleştiriyi bir dışlanma tehdidi, bir reddedilme tehdidi, bir sevilmeme tehdidi olarak algılamayacaksın. Çok rahat olacaksın. Abi bu ne diyor benim hakkımda diye araştırmaya çalışacaksın, anlamaya çalışacaksın ya da niyetine bakacaksın. Hep birinci bölümde dedik ya. Niyetine bakacaksın, düşmanca mı, dostça mı, ne diyor anlamaya çalışacaksın. Ben gerçekten kendimi böyle geliştirebilir miyim? Her neyse işte sana ne uyuyorsa onları yapacaksın. Ve teflon tava gibi alacaksın o eleştiriyi, üzerinde pişirip atıp yollayacaksın. Dolayısıyla kara kutu kayıtlarını keşfedip bu korkularını iyileştirmen gerek. Memnun edici olma arkadaşım. Onu da birinci bölümde anlattım sana. Sürekli insanları memnun etmeye çalışma. Bunun da altında yine onay bağımlılığı var. Başkalarının onayını almaya çalışıyorsun. Çünkü kendi kendini onaylamıyorsun. Memnun edici adamı yer bitirir. Bak olay yine nereye geliyor? Kendini yeterince sever, kabul eder ve onaylarsan başkalarının seni onaylamasına ihtiyaç duymazsın. O zaman da kimseyi memnun etmek için çabalamazsın. Aman beni eleştirmesinler, benden memnun kalsınlar diye sen sen olmaktan çıkmazsın. Çok zor bir şeydir hep birini memnun etmeye çalışmak. Yeter ki benim hakkımda kötü bir şey söylemesin. İnsanı bayağı böyle bir yorar. Sahteleşirsin hatta. Zordur. Yaptı yaptım. Vallahi yap. Ben de yaptım zamanında. Anlıyorum seni yapıyorsan da. Ama yorucu bir şey ve sahte bir şey ama çok insani de bir şey. Bunu iyileştirmek de yine senin elinde. Çok önemli bir soru geldi aklıma senin için bu videoyu hazırlarken. Şimdi önce şöyle dedim. Kimsenin kimseyi eleştirmeye hakkı yok aslında. Karşıdaki kişi sormadığı sürece kimsenin kimseyi eleştirmeye hakkı yok. Ama öte yandan da lan yok tutmuyor yani, bazı vakaları inceliyorum, aklımda düşünüyorum. Yok. O zaman dedim ki kimlerin eleştirmeye hakkı var? Ha. Bak bu senin için de önemli bir soru. Kimlerin seni eleştirmeye hakkı var? Senin kimleri eleştirmeye hakkın var? Ha.
Bu da yarınki bölümde. Tamam mı? <laughs> Yarınki bölümde kimlerin seni eleştirmeye hakkı var, senin kimlerin eleştirmeye hakkı var, yani kimin eleştirmeye hakkı var ve eleştirinin adabını konuşacağız. Eleştiri nasıl yapılır? Nasıl yapıldığında doğrudur, kabul edilir. Nasıl yapıldığında hayır arkadaş ben bunu kabul etmiyorum der ve ciddiye almazsın. Bütün bunları konuşacağız. Zaten benim başıma gelen o örneği de inek yaladı saçları da sana anlatıyor olacağım. Bak görüyorsun hala inek yaladı mı <laughs> vaziyetindeyim ama yapıyorum. Ya beni etkilemedi. Bütün sorularını aşağıda yorumlara yaz. Bir dahaki bölüme kadar sağlıcakla, mutlulukla kal. Seni çok seviyorum.